Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kedi çizimi nasıl çizilir onu göstereceğim. İlk önce şuraya bakın. Bekleyin, gösteriliyor mu? Çok da gözükmüyor. Ben size görüktüğü kadar yaptıracağım. Evet arkadaşlar, şöyle 5 çiziyorsunuz. Sonra şunları şöyle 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 birleştiriyorsunuz. Burasında birleştirecek yer olmadığı için arkadaşlar ama şunu şöyle yapıyorsunuz ve şuralara küçük çizgiler, küçük çizgiler, küçük çizgiler, çizgiler koyuyorsunuz 3 tane. Sonra bu kedinin ayakları gördüğünüz gibi. Şimdi şu var ya, şu bak şuradan arkadaşlar. Şuradan bir tane kafa çıkarttınız mesela. Diyelim bu kadar kafa ama kafanızın illaki ona konması gerek. Sonra şöyle arkadaşlar göz yapıyorsunuz kedi için. Sonra şöyle arkadaşlar şöyle şöyle bir tane bıyık gibi bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Onu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle kulakları var yani kedinin, bak şunun gibi. Kedinin kulaklarını yapıyorsunuz. Ben çok kedinin kulaklarını yapamasam bile hemen silgi getireceğim. Sonra şöyle bir kedi çiziyorsunuz. Hemen ben sildim şu taraflarını gördüğünüz gibi. Kedinin içindeki şunu şöyle şöyle yapıyorsunuz. Hemen bıyıklarını, bıyık değil de şeylerini çizelim şöyle şöyle. Gördüğünüz gibi şuralara desen, mesela desen yapabilirsiniz. Şöyle şöyle bakın arkadaşlar. Ben şöyle bir desen yaptım hemen şöyle boyamak için arkadaşlar. Kedimizin kafası oldu şu anda gördüğünüz gibi. Ben çok çizemesem bile. Sonra arkadaşlar şuradan bir tane bir şey getiriyorsunuz. Ve kedinin gövdesi oluyor arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi şurasını hemen birleştiriyoruz. Şöyle şöyle arkadaşlar, şöyle şöyle birleştiriyoruz. Evet, birleştirdikten sonra arkadaşlar o kedimizin kuyruğunu yapalım bir de. Kuyruğunu ben çok çizemesem bile şöyle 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 bir kuyruğu var. <laughs> Hoş arkadaşlar, şimdi ben size eski çizimlerimi göstereceğim. Şimdi eski değil de bu dün yaptıklarımı çizimlerini de göstereceğim. Kayıt dur. Evet arkadaşlar, bunlar da dün çizim resimler. Bak, şu ponçik kedi gördüğünüz gibi ponçik kedi. Ben bunu gerçekten ben çizdim. Burada ben çizdim gerçekten arkadaşlar. Ben şu kare arkadaşlar. Şurada çizmeye çalıştım. Şunun kuyruğu olmadı. Şunun kuyruğunu ben çizmedim arkadaşlar. Şu kediyi ben çizdim. Bak şu çok tatlı olmuş, ben çizdim. Aynı da ben çizdim arkadaşlar. 6 6 yazıyorsunuz. Altıları tersten çevir yapıyorsunuz. Sonra oradan bir kafa çıkartıyorsunuz. Bunlar da aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkada da resim var mı? Bak arkadaşlar, size gösterdiğim resim buydu. Bak size gösterdiğim de aynı yapalım dediğim. De aynı yaptım yani. Şeklim buydu. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Ayımız var yine, burada bir arabamız duruyor. Burada bisikletimiz. Burada bir tane bisikletimiz var. Burada bir kuşumuz. Burada havucun yanına saklanmış. Ne diyeyim ben, havucun yanına saklanmış şeyler var. Nedir onlar? Pandalar var. Arkadaşlar, işte burada da gördüğünüz gibi panda burada duruyor. Pandamız burada duruyor arkadaşlar. Şuraya kuş çizimini devam bırakacağım. Burada da bir ördeğimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikiden çizilen bir güzel ördeğimiz var. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Amaç 300 abone. Görüşürüz. Bu tarz videoların gelmesi için diğer videoda ne gelsin yoruma yazmayı unutmayın. Diğer videoda araba resmi ya da uçak resmi atacağım. Görüşürüz.